Merhaba. Bugün Doktor Ali Hilmi Yazıcı ile dürtüsel alışveriş bozukluğunu, başka bir deyişle alışveriş bağımlılığını konuşacağız. Doktor Bey, alışveriş yapma ne zaman bir problem haline gelir?
Evet, alışveriş hayatın bir parçası. Hepimiz alışveriş yapıyoruz. Öbür türlü yaşamak mümkün değil. Zaman zaman kötü alışverişler de yaparız. Yani aldığımız bir şeyden pişman olup kullanmadığımız ya da gereksiz para harcadığımız, kendimizi iyi hissetmediğimiz alışverişler mutlaka olmuştur. Ancak burada bahsettiğimiz bir grup insan var ki alışverişle ciddi anlamda başı dertte olabiliyor. Biz buna dürtüsel alışveriş davranışı ya da dürtüsel alışveriş bozukluğu diyoruz. İçinde böyle bağımlılıkla ilgili unsurlar da var aslında. Nedir bu durum? Eğer insan yüksek miktarlarda alışveriş, düşündüğünden çok daha fazla alışveriş yapıyorsa, bu çok ciddi maddi kayıplara sebep oluyorsa, bu durum kronikleştiyse, yani epey bir zamandır devam eden bir sorun haline geldiyse, ama en önemlisi de belki insan ilişkilerinde, ailede, evlilikte, iş hayatında ciddi yıkımlara sebep olacak kadar etkili olmaya başladıysa biz buna artık dürtüsel alışveriş bozukluğu diyoruz. Dürtüsel alışveriş bozukluğunda şunu ayırt etmek lazım. Kontrolsüz harcamayla alışveriş yapmak aynı şey değil. Bazı insanlar harcama davranışı çok fazladır. Bazılarının da bir şeyi, bir objeyi alma, ona sahip olma dürtüsüyle çarşıya çıktığında yaşadığı bir durumdur. Tabii son olarak bu ilk soruda eklemek gereken, günümüzde alışveriş probleminin hiç de azımsanamayacak bir bölümü internet üzerinden, web üzerinden yapılan alışverişlerle ortaya çıkıyor. Çünkü düğmelere tık tık bastığınızda, değil mi, birçok şeyi satın alma davranışını gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da meselenin daha da karmaşık bir görüntüsü.
Peki bu alışveriş problemi kendi başına bir problem midir?
Aslında psikiyatrik tanımlama, sınıflama sisteminde alışveriş hastalığı diye bir hastalık yok. Ancak araştırılan, üzerinde daha bilim adamlarının bir eni konu, bir tek başına bir psikiyatrik rahatsızlık mı diye bilimsel araştırmalar yaptıkları bir konu. Ancak alışveriş sorunları sadece bu durumda ortaya çıkmıyor. Ayırt edilmesi gereken başka altta yatan psikiyatrik rahatsızlıklar da Kontrolsüz alışverişe sebep olabilir. Bunlardan en önemlisi hangisi? Mani. Yani depresyonun tersi, aşırı kendine güven, çok konuşma, az uyuma, enerji patlamasıyla giden bir klinik tablo. Çok tipik, önemli bir kısım insanda mani nöbeti içindeyken de bu rahatsızlığı görüyoruz. Ama şunu da söyleyelim, ruh sağlığı birbiri üzerine örtüşen çok değişik durumları aynı anda içerir. Bu alışveriş davranışında sorun yaşayan insanlarda bazı kişilik özelliklerindeki güçlükler, dürtü kontrol bozukluğu, yani başka alanlarda da diyelim ki alkol, yemek yeme gibi, değil mi, öfke patlamaları gibi özellikler olabilir. Takıntı, saplantılarda, yani obsesif kompulsif bozukluk gibi bir davranış gibi olabilir. Ve klinikteki diğer bağımlılıklara çok benzeyecek şekilde de karşımıza çıkabilir.
Peki ben diğer sorumu sorayım. Bu alışveriş problemi hayatta kendisini nasıl ortaya çıkarır, nasıl gösterir?
Evet, şimdi tabii demin tanımlarken dedik ki çok miktarda para harcamak, sürekli bu durumda olmak, para harcama ve alışveriş yapmayla beraber başının insanın derde girmesi, sosyal manevi açıdan, ama bunlar tanı ölçüleri olsa da bunların hayattaki işaretleri de var. Ne gibi şeyler? Yani alışverişle problemli olan insanlar mesela kendini kötü hissettiğinde, kızgın, hayal kırıklığı yaşamış, korku gibi duyguların içine girdiğinde bunlardan çıkabilmek için alışverişe yöneliyorsa bir insan, harcanan, alınan, alışveriş sırasında yapılan bu davranışla beraber insan o duygusal sorunlarını, içinde yaşamış olduğu hayatla ilgili kişisel birçok problemi yön değiştirmek istiyorsa, mesela bazen hiç de seyrek değildir, ilişkilerdeki çatışma, kavga gibi durumlarda bir bakıyorsunuz kısa bir süre sonra bir alışveriş volkanı patlamış. Yani kadın eşiyle ciddi bir kavga ettiğinde bazen intikam, öfke gibi, değil mi? İlişkilerdeki çatışma sanki orada zararlı bir de olsa bir kısa bir rahatlama sağlayabiliyor. Mesela başka bir işaret de kredi kartı. Mesela elinde nakit parayla alışveriş yapamam ama kredi kartı varken alabildiğince harcama davranışı varsa, sonra bu alışveriş esnasında bazı insanlar müthiş bir heyecana kapılıyor. Böyle yüreği çarpıyor, işte fırsatı kaçırmayayım gibi, değil mi? Bir öfori, bir heyecan, bir telaş, bir anksiyete, aman kaçırmayayım gibi böyle yoğun bir duygu içine giriyorsa. Ama başka şeyler de var tabii. O alışverişten sonra, kısa bir süre sonra suçluluk, pişmanlık, yanlışlık yaptığına dair kötü his ve bu kötü hisle baş etmek için ne yapıyor? Tekrar alışveriş yapmaya başlıyor. Bağımlılıktaki diğer durumlar gibi Yapıyorsun, zararlarını görüyorsun, sonra tekrar o içine girdiğin o kötü histen çıkabilmek için bir daha onu yapıyorsun. Böyle bir kısır döngünün ortaya çıkması. Bir başka şey de alışverişle ilgili zihin meşguliyeti. Bağımlılıkların hepsinde zihin meşguliyeti çok önemlidir. Yani sen o anda içmesen de kumar oynamasan da değil mi? Nasıl hep onları düşünürsün? Burada da durum böyle. Alışveriş yapmadığı anda işte gelecek maaşını düşünme, ödeme planlarını yapma, almak istediği şeyle ilgili günlerce, haftalarca değil mi? İşte sağdan soldan borç alma gibi para ve bütçeyle ilgili alışveriş uğruna ama değil mi? Aşırı meşgul olmada bu durumun dışa yansıyan özellikleridir.
Doktor Bey, bu problem hangi sebeplerden dolayı ortaya çıkıyor ve kimlerde daha fazla gözüküyor?
Evet, aslında çok ilginç. Her sosyoekonomik düzeyde insan bunun etkisinde. Yani ister az gelir grubundan olsun, ister yüksek gelir grubundan olsun, birçok insan bunun etkisinde. Kadınlar erkeklere göre 3-5 kat daha bu durumdan fazla muzdarip. Çünkü kadınların alışverişiyle erkeklerin alışveriş problemi, alışveriş demeyelim, hem alışverişleri de farklı ama alışveriş problemleri de farklı. Kadınlar kimlik, kabul, onaylanma sıkıntılarını giderme gibi ihtiyaçlarla sorunlu alışveriş yaparken erkekler de başını derde sokacak alışverişlerde bazen çok pahalı objeleri biriktirme, yani güç simgesi oluşacak mesela pahalı saatler, işte araba, elektronik oyuncaklar gibi falan böyle kendisine daha çok böyle değerli parçaları biriktirme dürtüsüyle bir davranış şekli ortaya çıkartıyor. Ama yine de bilinç altında ya bazı işte psikanalistlerin, psikoterapiyle çalışan uzmanların bu alışveriş davranışını incelediğinde altında yatan bilinç altında bazı ihtiyaçların olduğunu, çocukluk döneminden itibaren bazı sorunların bu şekilde dışa vurduğunu söylüyorlar. Nedir bunlar? Özellikle başkasının sevgisine, değerine kabullenmeye çok ihtiyaç duyma. Çünkü o alışverişle işte kabul görme, beğenilme, değil mi? Statü kazanma, güç ve varlık sahibi olma ya da nasıl söyleyeyim anne babadan yeteri kadar alamamış olduğu sevgi ve desteği sanki böylesine işte onu pışpışlayan, ona iyi gelebilecek küçük ödüllerle kendisine değil mi alma gibi bilinç altındaki unsurların da etkili olduğunu söylüyorlar. Bu konuda kitaplar yazan, araştırmalar yapan yazar Helga Dittmar ise konuyu aslında iki kısımda incelemiş. Bir tanesi içsel çatışmalar ve boşluk duygusuyla ortaya çıkan alışveriş. Yani daha çok böyle bireysel Bilinçaltında ortaya çıkan şeyler, buna self-discrepancy dedikleri, yani içindeki birbirine uyuşmayan insanların bilinçaltındaki çatışmaları gidermek için yapılan alışveriş dürtüsü var. Öbürü de aslında biraz daha kültürel, sosyal değerlerle ilgili de, materyalistik bir dünyada yaşamanın getirdiği belli bir kümeye ait olan insanlar, işte modanın kurbanları, işte aldıkları bir ayakkabıyla, taşıdıkları çantayla, bindikleri arabayla kendi hayatlarını değer bulan ve bununla bir manevi sistem kuran insanların da bu alanda iki şekilde incelenmesi gerektiğini de vurgulayan yazarlar var.
Peki bu davranış problemini tetikleyen, ortaya çıkaran neler var?
Evet, aslında bu davranış sorunu, yani alışveriş davranışında ortaya çıkan tablo kimi zaman gerilemelerle, kimi zaman tekrar alevlenmelerle gidebiliyor. Bazılarında ise hep var. Peki tetikleyiciler neler? Özellikle tabii siz de tahmin edersiniz. İşte indirimler. Mesela durumsal diyoruz biz bunlara, değil mi? Reklamlar. Böyle bazen bombardıman tarzında geldiğinde insanlarda hep şey çıkıyor. Bu fırsatı kaçırmamalıyım. Bak bir daha bulamam bu şeye yani gibi insanda böyle bir aslında biraz dolandırıcılık psikolojisine de benziyor. Çünkü bütün dolandırıcılar da insanda bir heyecan yaratırlar. Yani yanlış bir karar vermenize sebep olmak için hep bir aciliyet duygusu yaratırlar. Bir telaş, bir sevinç, bir şey gibi. Bu durumsal olaylar, yani en çok da bu indirimler, yani mesela bir daha geldiğinde bu fiyata bulamazsın hanımefendi bunu falan gibi, değil mi? O fırsatı kaçırmayayım hissi. En çok da indirim sezonları. %70 indirim. Düşünsenize 100 liralık şey 30 lira kaçar mı? Falan gibi bütün bu tuzaklar. Başka unsurlar yine daha önce söyledik. Bilişsel dediğimiz suçluluk hissi. Yani kendini ödüllendirme. Yani berbat geçen bir zamandan sonra kendisini iyi hissetmek için böyle bir davranışı pekiştirmeye yatkın olan insanlar. İlişkideki çatışmalar. Ondan sonra bazen insan ilişkilerinde hayır diyememe. Mesela satıcıyı memnun etmeye çalışmak. Satıcı eğer ona çok kibar, çok böyle etkileyici bir şekilde davrandıysa yani ve ona da gerçekten çok iyi bir indirim yaptıysa hayır ben almıyorum demek bazı insanlara zor gelebiliyor. Değil mi? Duygusal şeyler, eşlik eden o bazen depresyon, mani gibi rahatsızlıklar, yalnızlık hissi. En çok da bu boşluk duygusu ve yalnızlık hissi. Bugün kentlerde on binlerce insan küçük apartman dairelerinde, değil mi? Bekar ve yalnız başına yaşıyor ve onların hayatlarında hafta sonları, değil mi? Çok önemli bir kısmında onları dolduran şeylerden bir tanesi alışveriş yapmak. Bazen bu fiziksel ihtiyaçlar da olabilir. Mesela Yemek yemeye de ya da alkol probleminin yerine koyma gibi, diyet yaptığında ya da bir şey yaptığında ortaya çıkan sıkıntılarda bütün bunlar bu hadiseyi tetikleyebilir. Başı derde sokacak alışverişleri ortaya çıkarabilir.
Bu alışveriş probleminin sosyal ve psikolojik sonuçları nelerdir?
Evet, bazen hafiften ağıra kadar beklenmedik sorunlar ortaya çıkabiliyor. Tabii en çok da ailelerde, evlilikte çok ciddi çatışmalara sebep olabiliyor. Bu insanlar sanki sorumsuz, değil mi? Temel ihtiyaçlarını gözetemeyen, davranış problemi olan insanlar gibi görülüyor ve evliliklerin yıkılmasına kadar gidebiliyor. İş hayatında işte parayı yönetememekle ilgili ortaya çıkan borç almalar, parayla ilgili planlamalar yaparken yanlışlıklar hep onların kariyerleri üzerinde etkili olabilir. Eğer bu kronik sorun devam ederse depresyon üstüne binebilir. Hatta intihara kadar giden ve bu da alışveriş, dürtüsel alışveriş bozukluğuyla başlayan ciddi sorunların ortaya çıktığını biliyoruz. Aslında yazarlar bunu şöyle söylüyorlar. Artık günümüzde bu sorunlu alışveriş davranışı tam bir psikiyatrik rahatsızlık olmasa bile on binlerce insanı, kitleleri ilgilendiren çok kritik bir sorun haline gelmeye başladı. Ve kimse de bunun belki de bir dürtüsel davranış bozukluğu olduğunu düşünmüyor. Kendi başına sorumsuzluk gibi ağır yargılayıcı yaklaşımlarla konuyu ele alıyorlar.
Peki nasıl düzelir, nasıl tedavi edilir bu davranış?
Evet, aslında insanlar sadece bu sorun için psikiyatra genelde gitmiyorlar. Eşlik eden o demin söylediğim ikincil sorunlar devreye girdiğinde doktora gitme ve görüşme esnasında böyle bir sorunun olduğu da ortaya çıkıyor. Tabii önce bir içgörü kazanmak lazım. İnsanlar bunu yaşarken kendilerini çok kaptırdıkları için o anda başka bir bulutun içine giriyorlar. Ve burada en çok kullanılan yöntemler tabii bilişsel davranışçı psikoterapi dediğimiz duygu, düşünce, davranış ve bazı kabul ve inançları yönetmeyi içeren psikoterapi yöntemleri. İnsanların böyle durumlarda nasıl bir hissin içinde iken alışveriş yaptıklarını anlaması gerekir. Bazen bağımlılıkta kullanılan yardım yöntemleri burada da çok işe yarayabilir. Nedir onlar? O baştan çıkarıcı, tetikleyici unsurlardan uzak kalmak, alışverişteki ihtiyaçlarını daha önceden belirlemek, maruz kalmamak ve alışverişe çıktığında insan bir takım sorular sormalı kendine. Ben neredeyim? Nasıl hissediyorum şu anda? Buna ihtiyacım var mı?
Almayıp biraz beklersem başıma ne gelir, bunu nasıl öderim gibi, alırsam bunu nereye koyacağım gibi, değil mi? Soruları yavaşça sorarsa, yavaşça diyorum çünkü genelde bu dürtü problemlerinde hep bir hızlılık vardır. Hep istediğimiz bizim insanlardan yavaş çekim, slow motion, değil mi? Bu davranışı yerleştirdiğinde kontrol hissi de beraberinde gelecek. Son olarak belki de en önemli eklememiz gereken aile desteğini de beraber almak lazım. Çünkü ailede çok öfke olabiliyor. Böyle insanlara karşı birikmiş kırgınlık ve kızgınlıklar çok olabiliyor. Onun için gerektiğinde ailenin de bu sorunu anlamasına yardımcı olmak ve tedavi sürecinde onların da desteğini hem bilimsel yöntemleri ekleyerek hem de onlarla manevi desteğini alarak çözümlemek lazım. Hep böyle burada en kritik şey suçluluk hissi. O berbat duygudan çıkmak için alışveriş döngüsü tekrar başlıyor, değil mi? Niye yaptım falan, o zaman gidip bir daha alışveriş. Bunları kırmak için ailenin de onu anlayan, destek olan bir atmosferin içinde yerleşmesi lazım.